Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yağızhan. Uzun bir süre yoktum. Covid-19 oldum. Hem bunlardan biraz bahsedelim. Covid süreci nasıl geçti? İşte kaç doz aşı oldum? Ne oldu? Ne bitti? Bunlardan bahsedelim. Ben de uzun bir süredir istediğim bir oyunu sonunda aldım. İnternet Cafe Simulator 2. Şimdi biraz oynayalım. Evimizde şöyle nargile var. Bir sabah tüttürmesi yapalım. Sesi ben birazcık bir kısacağım. Kusura bakmayın. Evet. Hassasiyeti de bir ayarlayayım hemen. Fulla dayıcım. Heh, daha iyi böyle. Aç kapıyı bezirgen başı. Evet. Şimdi çağır babacım asansörümüzü. Evet arkadaşlar. Covid-19 oldum. 19, 20, 21, 22 artık her neyse. Hepsinden oldum. İlk çıktığından beri olmuyordum. Ondan sonra babam şehir dışına çıktı. Ondan sonra geldiğinde o hasta oldu dedik, herhalde bir hava değişimi oldu. Ondan dolayı zannettik. Meğerse otobüsle giderken herhalde Covid kapmış. Olabilir. Hiçbir şey demiyoruz. Bu arada oyun Arap bölgelerinden bir tanesine geçiyor. Her yerde Arapça tabelalar var zaten. Gördüğünüz gibi. İstanbul'da da geçiyor olabilir. Tam emin değilim. İşte ne diyorduk? Covid oldum. Covid biraz sıkıntılı geçti. Hani tek doz aşım vardı. Böyle 3-4 gün falan bir yemek yiyemedim. Ondan sonra bayağı bir böyle sancılı geçti. Baş ağrısıydı, ne bileyim boyun ağrısı vesaire vesaire. Çok sıkıntı çektim açıkçası. Öyle söyleyeyim sizlere. Yani Allah düşmanın başına versin ya. Düşmanlarım ölebilir, sıkıntı yok. Yani Allah kimseye göstermesin bunu. Harbiden zormuş. Yani bunu öğrendim. Millete diyordum ya siz nasıl Covid oluyorsunuz abi, ben olmuyorum falan filan. Herhalde nazar değdirdi. Birisi nazar değdirdi. Bir şey oldu. Bu arada şu sağ üst köşeye şey yaptım. Böyle yeni bir şeyler denedim. Umarım gözüküyordur. Gözüküyor zaten. Şu temiz diyor hocam. İlk önce ilk işimiz dükkanı temizlemek abi. Dükkana gelince ilk iş dükkanı temizlemek. Şöyle diye bırak. Elektrikler kesik. Aç babacığım. Ben bu oyunu daha öncesinde oynadım. Sizlere şey yapmadan önce. Şuradan bir kalk. 99 yılından kalma bilgisayarımızı açtık.
Şunu şöyle koy hocam. Yani oyun nasıl oynanılıyor falan filan. Bunlara biraz baktım. Diyor ki bana Zamazor'dan al. Niye Zamazor'dan alayım ya? Giderim ikinci el dükkanına mis gibi. Temiz. Aa şurada bombacı mülayim. Ondan sonra neredeydi bu? Ha, Best PC Parts. Selamünaleyküm. Aleykümselam, aleykümselam. 2050 diyor. O PC. Dayıcım al bunu. At çantaya. Oğlum atsan çantaya. Atamadık. Sonra bir tane klavyemiz yok. Klavye alalım. Orada bizim ne kadarımız var? 1400. Tamam. Bir tane mouse al. Dandik mandik al bir tane. Tamam. Sen de şunu al. Şöyle at. Tamam. Bunları al abi. Artık eskisi gibi şeyler gelecek arkadaşlar. Yani sürekli video atmaya çalışacağım elimden geldiğince. Trump mı lan o? Hocam senden sonra neler oldu biliyor musun? Abi kurban olayım. Kurban olayım şu doları moları bir düşürmemize yardımcı ol. Allah rızası için. Ağzında cigara var. Bu Allah belanı vermesin. Uzaya çıkmış da gelmiş baksana. Yemyeşil olmuş adam. Hadi dayı bekle geleceğim sana bekle. Dur hele. Az dur. Az bekle. Az bekle dayı sen. Ana kasa almayı unuttuk lan. Bir tane de kasa alalım şuradan. Ama onun öncesinde şu dükkanı bir açalım. Saatimiz kaç hocam? 18.46 tamam. Fiyatı biraz şey yapamıyoruz. Tamam. Büyüt abi Zamazor'a gir. Bir tane ilk önce direkt şey alacağım. Şu makinelerden alacağım. Çünkü her türlü para bırakıyor abi bu. Her türlü para bırakıyor. 112'yi almayalım. 325 değil. 400-500 arası var mı böyle bir şey? Şu var. Sepete ekle. Tamam. Bir tane de bilgisayar kasası alalım. Bunu oradan ikinci elden alırım. Boş ver. Tamam. Şimdi buradan şeyler yapacağız. Her akşam oldu be kardeşim. Kokumuz var. Tamam. Sıkıntı yok. Şuradan ben hemen gideyim. Bir tane de kasa alayım. Buradan bir kestirme yol vardı buraya. Ben direkt çıkıyordum lan. Heh dayı heh gel konuş ha. Tamam al hadi. Hadi kapat.
116. Bu birisi. Bunu aldım. Tamam, alabileceğim başka bir şey, adam akıllı bir şey yok. Tamam, gidebiliriz. Biraz para biriktirelim de. Şimdi bir daha olmadı bu. Heh. Deve kargonun gelmesini bekliyorum şu an. Şu deve kargo bir gelsin abi. Biraz pahalı yap. Aha geldi. Ayı olayı geldi. Pardon, deve oğlu deve geldi. Pardon, bir şey sorabilir miyim? Beyefendi. Sizin boyunuz neden eğri? Ha, nerem doğru ki diyor. O da haklı. Bak atasözü gerçek oldu. Deve sormuşlar. Boyunun neden eğri? O da demiş ki nerem doğru ki. Bunlar da haklı kardeşim. Deve olmak da zor iş. Sürekli atasözleri falan filan. Deve gerizekalı. İstek gönderdi. Hemen abi. Hemen açıyoruz abi. Bak burada diyor ki birden sonra müşteri gelmez. Müşteri saat kaçta gelmiş abicim? Saat kaç? 0:15 tamam. Buradan bir hemen bir şey kiralamaya çalışayım. Gerçi param da yok ki. Mail fruit slot. Nereden kiralıyorduk? Nereden kiralıyorduk? Dur. Uygulamaları bir indirelim. İndir babacığım, indir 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 indir. İnternet varken indir, sonra gidiyor. Sıkıntı oluyor. Abicim hadi kapatacağız ama. Seni bekliyoruz. Terörist kılıklı. Ne yapıyorsun lan? Al. Tamam. Dur şuradan da hemen bir yerlere paspas çekelim. Dükkanı kapatacağız sonuçta arkadaşlar şimdi. Oğlum bir şey gözükmüyor lan. Bunu da kapat abi. Zaten elektriğe zam gelmiş. Kapat. Hadi. Hadi çıktır git. Kardeşim hadi. Bilgisayar kasasını şeyden mi alacak? Tamam neyse. Şuradan birazcık para kazanalım. Bundan sonra ne yapalım? Bilgisayar kasası falan filan hallederiz. Hem çift bilgisayarımız olur. 47 lira. Allah bereket versin. Bakayım saat kaç? Saat 1 oldu mu? Olmuştur ya yavaş. Kapat hocam.
Bunu değiştireceğiz. Her şeyi değiştireceğiz arkadaşlar. Biraz paramızı bir biriktirelim. Hırsız mı lan bu? Neyse, hırsızsa hırsız artık. Gitsin çalsın. O da ekmeğinde sonuçta. Bizim ikinci katta bir rakibimiz var. Onu bir ziyaret edelim. Diyelim selamünaleyküm birader. Biz bu şehirde yeni değiliz. Yeniden geldik diyelim. Işığı kapat oğlum. Geri zeka. Dükkanın içinde cogara mı içilir lan? Buralardan bir şey çalabilsem keşke. Millet bizden çalıyor, biz de onlardan çalabilsek keşke. Neyse. Kolay gelmesin. Allah da belanı versin. Kalk. Hadi gidelim. Birinci günümüzü bitirdik. Şimdi ikinci gün birazcık daha yoğun olacak. Hırsız mırsız gelir %90. O oyun niye şeyde geçiyor abi? Suriye taraflarına geçiyor. Hadi yatalım. Nargilemizi de içtiğimize göre yatabiliriz. Evet. Hadi bakalım gidelim. Bu oyunda mesela şey yok. Birinciye göre. Birincinin de videosunu çekeceğim de. Önce birincinin videosunu çekmem lazımdı aslında. Aman. Çekeriz. Neydi? Birincide mesela acıkma falan filan var. Uyku muyku var. Ama bunda yok. O huy güzel. Güzel. Burası spor salonu. Çömel. Kalk. Bak bombacı mülayimi de. Geri zekalı. Allahu Akbar diye dalıyor lavuk ya. Sonra neydi? Müslümanlar terörist. Ya kardeşim ne alakası var? Saat kaç? 9 olmuş. Bugün geç kaldık. Bakalım ne yorum yapmış lavuk. Harika bir yer. Allah razı olsun. İlk defa 5 puan aldım. Şu çalışanlardan hemen bir ne yapacağız biliyor musun? Bir mutfağı var. Bodyguard. Bodyguard değil de. Bakalım 300'ümüz var mı? Yok. Şunu kirala abi. Onayla abi. Tamam. Hadi buyurun. Var internet. Var internet. Buyurun. Bak bak geldi. Adam adam ne yapıyorsun biraderim? Boyun da ne uzunmuş lan. Bak şimdi dilenci gelecek, bir şeyler soracak. Saçma sapan bir şeyler soracak. Benim canımı sıkacaktır. Ondan önce ben gideyim onun yanına. Diyeyim selamünaleyküm. Dostum işimize karışan bir serseri var. Onu benim için döversen sana bir iyilik yaparım. Adamın tişörtünde aile yazıyor. Her zaman beyaz bir kolsuz bluz giyer. Tamam. Hallederiz dayı. Sen misin lan? Aynen bu. Gel bakayım sen dükkana. Aa, gel bakayım sen dükkana.
Nerede lan benim sopam? Dayı bir şey çalmayın ha. Gel gel. Gel gel. Gel de sana Allah'ını geri kavuşturayım gel. Geri zekalı. Sana da mı vurduk lan? Pardon. Neyse. Dayıcım sen ne izliyorsun orada ya? Allah'tan şey değil, sıkıntımız yok ya. Neydi? Yok artı 18 içerikler izliyorlar falan filan. Zaten hepiniz de biliyorsunuzdur mevzuyu. Oyunun mevzusunu az çok. Mesela birincisinde adam diyor ki artı 18 video izliyor diyor. Eksi puan veriyor. Ver bakalım kaç para vereceksin? Tahminim 200. 250, Allah bereket versin. Hadi dayıcım. Gel buradayım gel. Teşekkürler olsun. Bunun için sana 200 dolar veriyorum. Allah razı olsun. Birazdan zaten 1500 dolar alacaksın. Pantolonumu işiyordum. Tuvalet olsa harika olurdu. O zaman git bizim evin altındakine kardeşim. Burada tuvalet yok. Kusura bakmasın kimse. Hadi bakayım. Şimdi çalışanları alalım abi. Çalışanlar daha iyi. Hadi al abicim. Ben ışıkları açma taraftarı değilim. Abicim buyurun. Buyur abi. Abi buyur. Ne yerim abi? Ne var oğlum? Bak 30 sent de oradan direkt geldi. 30 dolar pardon. Ne abicim he? He. Ne var? Yürü git. Bak bu da burada. Bombacı gelirse ta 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 tarayacak. Aa köpek. Geri zekalı. Hırsızı yakalar hırsızı. Milleti şey yapma, rahatsız etme. Abi şu temizliği sevmiyorum ya. Oyunda zırt pırt kirleniyor abicim dükkan ya. Ablacım kafanda bok vardı daha demin. Temizleyip girdin inşallah. Dükkan sonra leş gibi kokuyor da. Elektrik mi kesildi? Şaka yapıyorsun. Lan tam müşteri geldi elektrik gitti. Allah belanı vermesin. Abi, kadın girdi ya leş gibi kokmuş. Leş gibi kokmuş. Leş. Tamam, otur. 1,5 saatte açılır inşallah. Evet. Buyurun efendim buyurun, yeni açıldık. Suriye'de Türk kafe buyurun. Buyurun efendim. Covid kafeye hoş geldiniz buyurun. Buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun efendim. Buyurun. Abicim buyur. Abicim buyur. Ablacım gel. Ablacım gel. Boş masam var. Oyun konsollarım var. Ablacım senin derdin ne? Aha bak bir tane adam geldi. Hemen abi açıyorum. Yolla isteği abi. Hop çat çat çat. Size böyle kardeş.
Yağmur başladı. Allah'ım yarabbim. Sevmiyorum şu yağmuru fazla. Dur. Şuradan hemen bir virüs alalım. 5 gün 50 dolar. Yapıştır baba. Bilgisayarlarımıza zarar gelmesin. Müşteriler sıkıntı çıkartmasın sonra bana. Ben de onlara sıkıntı çıkartmayayım. Şimdi oyununu al bir tane. Yani oyun yeter. Adam olana çok. Şimdi Zamazor'dan hemen bunları bir halledelim. Ne oluyor lan? Ha. Zamazor. Hocam hemen şuradan bir güzel bir bilgisayar toplayacağım. Hayda, bilgisayar yanıyor. Nerede lan yangın tüpü? Allah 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 Allah. Lan sön. Ha. Ne oldu lan? Oğlum sen niye yasaklı sitelere giriyorsun hanımefendi? Ayıp değil mi kardeşim? Sonra virüs bulaşınca yok efendim niye virüs bulaş? Bulaşır kardeşim. Adam olun bulaşmasın. Şimdi konsol mu alsak? Konsolla bilgisayar aynı mantık. Şşt. Neyse bodyguard var bak şimdi. Adamsın lan sen. Şimdi. Nereden alıyorduk? Desk abi. Konsol. Modern konsol. Computer table. Yani siyah böyle computer table vardı. Heh. 880 bu da çokmuş kardeşim. Neyse ekle babacım. Mouse. Hangisi olsun? 3.5. 3.5 iyidir. Monitör. Monitör. Pro LCD olsun şimdilik. Keyboard. Hangisinden? Şundan, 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 şundan. O P T karamel sepet terazi olsun abi. Hiçbir masraftan kaçınmayı sevmem. Masraftan kaçınmayacaksın. Black Gaming al abicim bunu. Bu arada şuradan bir istek geldi. Heh. Şunu aşağıya al bakayım. Müşteriyi oyalamayalım. Heh, nerede kalmıştık? Ne almışız? Bunu, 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 bunu almışız. Kasa aldık mı? Yok, kasa almamışız. Lan.
Kasamızı da alalım. Ne alalım? 3-3,5 arası 1000 lira çok pahalı kardeşim. Bunu alalım. Hem güzel duruyor hem şekil şukul. Ama bu daha güzel. 1300. Bundan yapıştıracağım. Ama almayacağım tabii. Bekleteceğim onu biraz kasa şeyde. Beklesin o. 4686 tamam. Tam burada bekle. Pantolonu tamam, bunu okudum. Son kalite oyunlar var. Açılmıyorlar. Bilgisayarlarda bok gibi. Hasbinallah. Elektrikleri açalım. Belki müşteri gelir lan. Buyurun, buyurun, buyurun. Trump abicim gel. Abi gel. Abi bak tam sana göre oyunlarım var böyle. Fethetmeli methetmeli. Savaşlı mavaşlı gel. Seversin. Vallahi gel. Abi kime diyorum? Beni takacaksın mı abi? Alo. Takmadı. Bizi takmayan adamı biz hiç takmayız kardeş. O dükkana gelecek. O Trump bizim dükkanımıza gelecek kardeşim. Bak şimdi o abla kaçacak. Kaçtı mı? Kaçtı bak. Adam adam. Adam gibi adam. Çalışıyor kardeşim. Vallahi çalışıyor. Biz de çalışıyoruz ama işte emeğimizin karşılığını alacağız inşallah. Bu bir iki tane şey biter ya bu oyun. 2-3 video biter. Muhtemelen. Sonra daha doğrusu bundan sonra da bir tane şey çekeceğim. Bu oyunu bugün bitireceğim. Video esnasında. Yani bugün komple bu İnternet Cafe Simulator 2 bitecek. Ondan sonracığıma ne yapacağız? Söyleyeyim. Sonra benzin oyununu bitireceğiz. Zaten bitti gibi bir şeydi o. Bir iki tane daha yer açıyoruz o kadar. Saat kaç? 21. Dikkat çekmek için böyle yapıyorum. Aga ne yapayım? Buyurun. Buyur ablacığım. Gel ablam gel. Tam sana göre masam var abla. Abicim sen gel. Tam sana göre oyunlarım var. Adamsın. Geldi. Ha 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 diyor. Şeytan da gelmiş. Abicim seni bir okuyup üflenmen lazım ha. Benden demesi. Eyvallah. Hemen şuradan onayla. Bana diyor ki faaliyet yok. Kardeşim daha dükkan açılalı 2 saniye, 2 gün olmuş. Bunu satın almam lazım. Sonra bunu satın almam. Sonra bunu, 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 bunu diye gidiyor. Bu arada Böyle bir şey yapacağım. Burası kaç derece abi? 11 derece mi? Nasıl 11 derece lan? Nasıl çok soğuk lan? Hiçbir şey yok. Allah Allah. Neyse. Abicim hadi kapatıyoruz. Abi. Duş yerimiz yok. Onu söyleyeyim. Ya haberin olsun. Ondan sonra bana caz yap. Abicim paranı ver yoksa var ya döver seni. Eyvallah. Bahşiş kutusu alalım lan şuradan. Nereden alıyorduk onu? My Cafe değil, Foods değil, Steam değil, çalışanlar değil. Ne oluyor lan? Allahu Akbar. Ne oluyor? Ha bak bombacı mülayim gelmiş. Ne oldu lan? Müptezel. Adamsın. Sen adamsın. Senin maaşına zam yapıyorum. İşine son vermiyorum kardeşim. Bizde olmaz öyle şeyler. Ayıp. Adam çalışıyor kardeşim. Kapat kardeşim elektriği. Aa, aklıma gelmişken bir saniye, elektrik dedim. Faturaları biz ödedik mi? Fatura geldi mi veya? Bill. Yok, fatura gelmemiş. İnşallah hepsi birden gelmez. Yoksa mevzu çıkartırım. Evet. Kapattık ya. Siz de dağılın evinize. Şuradan gidiyorduk. Sonra bak direkt çat diye eve geldik, tamam. Yani buradan gelelim. Bakalım. Oo, Black Computer Case. 488. Güzel. Ama ilk önce alayım da şu şeylerden. Hocam alırım da. İlk önce Zomozor'dan almam lazım. Zomozor'dan. Mining'i daha sonra yaparız ya. Ne olmuş lan burada? Tamam. Hadi gidelim eve de bir an evvel sabah olsun. Bir an evvel para kazanalım. Hatta şöyle yapalım. Bu videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın. Dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.